Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Lezzeti muhteşem olan trileçe tarifim var. Tarifim için beş tane büyük boy yumurta. Yumurtanın beyazını ve sarısını ayıralım. Yumurtanın akının üzerine bir çimdik tuz atıp biraz köpürtelim. Üzerine bir su bardağı şekerin yarısını yumurta akının üzerine, yarısını yumurta sarısının üzerine ilave edip iyice köpük köpük olana kadar karıştıralım. Yumurtanın beyazı krem şanti kıvamın, kıvamında olacak arkadaşlar. Yumurtanın sarısının üzerine yarım çay bardağı kaynar su ilave edip köpük köpük olana kadar iyice karıştıralım. Yumurtanın sarısının üzerine bir buçuk su bardağı un ilave edip bir tane kabartma tozu, bir tane vanilya ekleyip katlama yöntemiyle iyice karıştıralım. Karıştırdığımız yumurta sarısının üzerine arkadaşlar yumurta akını ilave edip katlama yöntemiyle yumurtaları söndürmeden karıştıralım. Yumurtayı söndürmeyelim arkadaşlar, kekimiz daha iyi kabarsın diye. Kıvamı bu şekilde köpük köpük olacak arkadaşlar. Tepsinin üzerine yağlı kağıt serelim arkadaşlar. Kek harcımızı koyup kekimizi pişirelim. Pişen keki soğuduktan sonra tepsiye ters çevirip kağıdını çıkartalım. Kreması için arkadaşlar toplamda üç buçuk su bardağı süt, bir su bardağı şeker, iki tane krema kullandık. Biz mis krem, krema kullandık arkadaşlar. Siz dilediğiniz kremayı kullanabilirsiniz. Ocakta şeker eriyene kadar sütümüzü ılıtalım arkadaşlar. Ilıyan sütümüzü kekin üzerine bu şekilde dökelim. Yarım su bardağından biraz fazla süt arkadaşlar. Bir paket krem şantiyi iyice köpürtelim. Kekimizin üzerine düz olacak şekilde iyice sürüp düzeltelim arkadaşlar. Kekimizi dolaba kaldırıp krem şantimiz so- soğusun arkadaşlar. Biz bu arada karameli yapalım arkadaşlar. Karamel için bir su bardağı şeker arkadaşlar. Kalın tava olsun arkadaşlar ki karamelimiz yanmasın diye. Kısık ateşte arada böyle karıştırarak, karıştırarak şekeri eritelim. Eriyen şekeri bir tahta kaşık yardımıyla karıştıralım. İyice erisin.
Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ilave edip tekrar iyice karıştıralım. Tereyağımız eridikten sonra üzerine bir su bardağı kaynar su ilave edip tekrar karıştıralım. Toplamda bir buçuk su bardağı kaynar su ilave ettik karamelin üzerine arkadaşlar. Bir dolu yemek kaşığı nişasta arkadaşlar. Yarım su bardağı soğuk suyun içinde iyice eritelim. Karamelin üzerine dökelim, karamelimiz koyulaşsın diye. Biraz daha kaynatıp karamelimizi kıvam alsın arkadaşlar. Koyulaşan karamelin kıvamı bu şekilde olacak. Soğuyan karameli tepsinin üzerine bu şekilde tamamını dökelim arkadaşlar. Döktükten sonra iyice böyle düzgün bir şekilde olsun. Üzerine arkadaşlar ayırdığımız krem şantiden çizgiler çizelim. Üzerine bir kürdan yardımıyla düz çizgiler çekelim. Ters çevirip diğer aynı yönde de yine çizgiler çekelim arkadaşlar. Triliçenin üstü bu şekilde olsun arkadaşlar. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.